Herkese merhaba. Emzirme önlüğünden artan kumaşları değerlendirmek için bebek yastığı yapacağız. Bunun için de böyle 3 parça bir kumaş kestik. Büyük kumaşımızın eni 66, boyu 47 santim. Küçük kumaşlarımızın da eni 47 santim, boyu 7 santim. Bunların birer pay içeriden katlanacak şekilde birer santim içeriden katlanacak. Yani burayı birer katladığında bitmiş hali 64. Burayı da katladığımız zaman bitmiş hali 45. Boydan da 5. Bunun da boydan 45 olacak şekilde. Şimdi dikişe geçelim. Kumaşımızın kenarlarını sülfile yapacağız kumaş atmasın diye. Her bir tarafına, dört bir tarafına da sülfilemizi yapacağız ve kenar karolarını yaptıktan sonra katlayıp dikeceğiz. Evet, uzun şerit olarak kestiğimiz kumaşımızın her tarafını sülfile yaptık. Kenarlarını katladık. Üç tarafını, sadece bir tarafı açık bıraktım. Burayı da büzgü yapacağım. Makineye yerleştiriyoruz. Bu şekilde fırfırlarımızı bitirdikten sonra kumaşımızın üst kısmına monteliyoruz. Aynen. Şu tarafta da yaptığımız gibi monteliyoruz. Ve buradan dikiş yapacağız. Sadece bir tarafına yaptım. Çünkü kumaşın öbür tarafının üstüne gelecek. Yani bu yastığın alt kısmı, bu üst kısmı olacak ki fırfır bu şekilde üst kısmı da kalsın. Şimdi dikişe geçiyoruz. Ve dikişe başlıyoruz. Her iki tarafında fırfırını bu şekilde diktikten sonra kumaşımızı ortadan ikiye katlayıp normal düz dikişlerini yapacağız. Bu şekilde katladığımız fırfırlar işte gelecek şekilde, içeriye de kalacak şekilde katlayıp düz bir dikiş yapıp kenarlarını kapatıyoruz. Mitil kumaşını hazırladığımız aynı ölçülerden 1-2 santim daha kısa şeklinde mitilden kumaş kesip bu şekilde yastıkta elyafla dolduruyoruz ve yastık kılıfımızın içine geçiriyoruz. Yastığımız hazır.